Nebahat.
Akif?
Ya kusura bakma böyle anahtarlarla açtım ama.
Aa. Herhalde Akif lafı mı olur? Tabii ki anahtarlarına gireceksin. Hoş geldin.
Hoş gördük.
Ee, nesi varmış Ayla'nın? Berk bir fenalaştı falan dedi.
Ama nesi olacak Allah aşkına işte ya, standart Ayla. Tansiyonum düştü, şu bu falan, o tip şeyler.
<laughs> Onun var ya, o insanlara hediye barkovizyon alıyorum diye tansiyonu düşmüştür. Ondan fenalaşmıştır o. Lan öyle havalı havalı dolaştığına bakma. Onun cebinde akrep ailesi yaşıyor. Kimse için o elini cebine sokmaz o kolay kolay.
Neler için sokuyor bir bilsen.
Hem ne alaka? Siz ne ne alaka, ne ara yani be beraber böyle hediye almalar falan, ne yapıyorsunuz?
Allah Allah, ne olabilir? Ne boşum ne olabilir Allah aşkına ya? Ne olabilir? Ayla'nın bana borcu var. Ayla'nın bana borcu var. Ben de borcun bir kısmına mahsuben dedim ki bari bir projeksiyon makinesi falan al da çocukların işine yarasın bari gibisine şey. O şekil, yoksa ne olacak başka, ne oluyor?
Hmm.
Ne olabilir?
İyi tamam o zaman. Ben de dedim ne oluyor bunlar beraber hediye mediye alıyorlar.
Ama yani. Ya bir şey söyleyeceğim ben sana ne boş.
Ha.
O kadar yoruldum ki, o kadar yoruldum ki. Ölüyorum, omuzlarım çöktü bitkinlikten artık. Acaba diyorum ben bir duş alsam, birazcık bir rahatlasam olur mu?
Hmm, tamam tamam. Sen duşa gir dinlen, ben de yemekleri hazırlayayım.
Nebahat,
Ha.
sen iyi ki varsın ya. Vallahi. Senin varlığın bu dünyada iyi insanların da olduğuna ikna ediyor beni. Sen çok iyi bir insansın be. Biliyor musun?
Aa, Akif. Canım benim. O, o nasıl söz öyle? E ben de senin kadar iyiyim işte.
O zaman ben du- duşa gideyim. Tamam. Hadi bakalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.